Herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videoyu açtıysanız eğer muhtemelen baş ağrısı çekiyorsunuzdur. Bu sabah uyandığımda bir baş ağrısıyla uyandım regli başlangıcından dolayı. Ve bunun nasıl bir çile olduğunu hatırladım açıkçası. Zamanında e, migren yaşamış bir insanım. Ve e, en kötü şekilde yaşadım. Yani her gün başım ağrırdı. E, ara ara da ataklarım olurdu. E, bunların tabii bazı sebepleri olurdu. Her şeyi konuşacağım, anlatacağım ama ben bundan iyileştim. Yani bu e, tıpta migren denilen e, şeyden e, iyileştim. O yüzden bu videoyu yapmak istedim. Açıkçası ben iyileşeli bayağı oldu. E, ne kadar oldu ya? Rikoh'ta çalışıyordum o zaman. Bilmem yani yıllar oldu öyle söyleyeyim. Ee, şimdi bu videoyu çekiyorum çünkü bundan faydalanacak e, pek çok insan olduğunu düşünüyorum. Zaten yayınlarda ve A S M R videolarımda da ara ara bahsediyordum. E, ve benim başım çok ağrıyor, bende migren var diyen birisi olduğu zaman ona böyle kafamdaki bütün bilgileri aktarasım geliyordu. Önce çok kısa kendi deneyimimden bahsedeyim. E, benim her gün başım ağrırdı. E, başım ağrımaya başladığı zaman giderek artardı ve arttığı noktada artık atak haline gelip ve dayanılamaz hale e, gelirdi. Ve ben kafamı böyle duvarlara vuracak seviyeye gelirdim. Hatta duvarları vurduğumu da hatırlıyorum. Ve e, ara ara da farklı böyle dış etkenlerden dolayı tetiklenirdi. Bir kere güneşe hiç çıkamazdım. Perdeleri hep kapatırdım. Çünkü güneş direkt baş ağrısı yapardı, e, tetiklerdi. Sigara kokusu, parfüm kokusu, herhangi kötü bir ter kokusu, kimyasal koku bunlarla direkt tetiklenirdi. E, ağrı başlardı ve bir daha da geçmezdi. Yani çok ciddi bir e, ilaç almam gerekirdi. E, bugün mesela bunların hiçbirini yaşamıyorum. Hani sadece ciddi anlamda sigara kokusu rahatsız ediyor. Onu da engelliyorum bir şekilde. O ortamlarda çok durmuyorum ama eskisi gibi böyle bir anda tetikledi, bir anda girdi ağrı gibi bir şey yaşamıyorum artık. Güneşe desen tamamen çıkabiliyorum. Ee, önceden şapkasız çıkamazdım. Şimdi şapkasız durabiliyorum. Saatlerce gezebiliyorum. Ee, ve başım da bazı sebeplerden yine ağrır. İşte regli olur, çok sağlıksız beslenirsin falan. Hafif bir şey olur ama işte hani dehidre olursun falan. Onun dışında hiçbir sebeple baş ağrısı yaşamıyorum. Ee, öncelikle şuradan başlayayım. Migren diye bir hastalığın yok.
Bir an kayıtta mıyım? Kay, kay, kayda da basmayı unuttum <laughs> şüphesine girdim. Öncelikle migren diye bir hastalığın yok, onu söyleyeyim. E, tıpta tanımlanamayan baş ağrısına migren diyorlar. Ama aslında o baş ağrının sebepleri var. Bu sebepler ikiye ayrılıyor. Fiziksel sebepler, psikolojik, zihinsel sebepler. Fiziksel sebeplerden bahsedeyim öncelikle. Bunlar her şey olabilir. Birincisi kanındaki, vücudundaki bazı e, vitaminler, bazı enzimler düşük olabilir. Ve sen kanın bir kan testi yaptırdığın zaman hiçbir doktor o kan testine bakıp da hani senin işte şeyine bakar, genel şeylere bakar ama sana şey demez. Hmm, glutatyon biraz düşükmüş falan demiyor mesela. Astaksantin falan böyle çok değişik değişik enzimler var. İşte Q enzim Q on, sana biraz Q enzim Q on takviyesi yapalım demiyor mesela. Ee, ama bunların eksikliği olabilir. Bir kere bu çok önemli. Benim iyileşmem buradan başlamıştı. Ben artık şey demiştim. Ya ben ölmek istiyorum. Yani artık ölmek istiyordum yani. Ya öteki <laughs> tarafa doğru yol alacağım ya da iyileşeceğim. Bir gün girdim salona, aileme dedim ki ben dedim iyileşeceğim dedim. Ben dedim karar verdim, iyileşeceğim dedim. Kapıyı kapattım gittim. <laughs> Sonra bir arkadaşımın tavsiyesiyle Dokun Değiş diye bir fizyoterapist özel kliniğe gittim. Orada fonksiyonel tıp yapıyorlar. Ondan sonra orada bana fizyoterapist şey demişti. Öncelikle dedi omega üç ve Q enzim Q on alıp bunları içmeye başladı, tamam mı? Ondan sonra ben çok da sorgulamıyorum tabii. İçmeye başladım ve benim ağrılarım yüzde elli kesildi. <laughs> Tabii bu benim, adam benim hikayemi dinledikten sonra yaptı bunu. Ağrılarım yüzde elli kesildi. Bu arada herhangi bir reklam yoktur yani, bunu o amaçla çekmiyorum. Sonra ben daha derin bir araştırmaya girdim kendimle ilgili. Tabii o zamana kadar pek çok şey de denedim. Yani bir sürü şey denedim. İşte neydi onun adı? Şuralara iğneler batırıyorlar. Kaslarına sıvı enjekte ediyorlar. İşte botoks yaptırdım vesaire. Bunları hep anlatacağım. İşte e, botoks da migren için yapıyorlar şuralara falan. Ha, biraz iyi geliyor ama sonra kökten çözmüyor yani. Sonra ben geceleri çok dişlerimi sıkıyormuşum. Dişçiye gittim. Dişçi bana dedi ki dişlerimi sıkıyorsun dedi. Ondan sonra o ortaya çıktı. Sabahleyin baş ağrımın sebebi de oymuş. Yani sabahları hep başım ağrıyarak uyanırdım. E, dişlerimi sıkmammış. Sonra işte maseter botoks yaptırdım birkaç kez ve e, o geçti. Ondan sonra çünkü kas öğrendi artık sıkmamayı. Bu şekilde benim ağrılarım hani artık giderek giderek hafif hafif azalıyor. Tekrar ediyorum, migren diye bir hastalığım yok. Senin de migren diye bir hastalığın yok. Vücudunda bir şeyler var, onları düzeltmen lazım. Bazı kusurlar var, onları düzeltmen lazım. Sonra bu gittiğim fizyoterapist şeyi fark etti. Benim bir bacağım diğerinden birazcık böyle kısa kalmış.
Kıt dedi, onu düzeltti ve bana bir hareket öğretti. Bak dedi, bacağını böyle açıp her gün on dakika şöyle bir uzat dedi. Hani eşit kalsın. Ondan sonra işte yürüyorsun, ediyorsun, e bir taraf dengesizse ne oluyor? Vücutta bir dengesizlik oluyor. O da belki baş ağrısı yapıyor. Yani baş ağrısı vücudun aslında kendini koruma şekli. Tamam mı? Vücudun seni korumak istiyor. Ya bak burada bir alarm var, burada bir sıkıntı var. Hani sağlıksızsın, e, ölmek istemiyorum. O yüzden başını ağrıtıyorum, sana alarm veriyorum, bunu düzelt diyor yani. Bunlar fiziksel taraflardı. Bir de tabii ben psikolojik ve zihinsel tarafı iyileştirmeye başladım. Önce tetikleyicilerden bahsedeceğim ama zihinsel tarafa bir gireyim. Bence çocukluğumuzda yaşadığımız pek çok şey, travmalar, içimizde varsa bir öfke, işte ailen, arkadaşların, hayat, kendin, yani yaşadığımız pek çok psikolojik durumlar var biliyorsunuz. Ee, onları böyle sürekli kapatıp halının altına süpürdüğün zaman baş ağrısı olarak yüzeye çıkıyor. Ben de öyleydi. Başkasında mide olabiliyor mesela. Hani midesinde bir yanma oluyor, mide rahatsızlığı oluyor vesaire. Ama beden bir şekilde e, alarm veriyor. Ben de işte psikoloğa gittim. Sonra biraz araştırdım. Barış Muslu'yu keşfettim. Ondan sonra Barış Muslu'ya gittim. Ne terapi deniyordu ona? Nöroformat deniyordu <laughs> galiba. İşte böyle kafana vurarak böyle travmalarını iyileştiriyor falan. Ondan sonra <laughs> çok kötü anlattım ama biraz araştırınca şey yaparsınız, anlarsınız. Ondan sonra e, bu psikolojik tarafla ilgili kendimi sürekli destekliyorum. Kitaplar okuyorum, psikolojimin içine iyice giriyorum. Neyi, neden yaşıyorum. Ondan sonra onları iyileştirmeye çalışıyorum. Bu böyle bir parmak şıklatmasıyla iyileşilen bir şey değil maalesef. Ama kişiden kişiye de değişir kesinlikle. Benimkisi çok fazla şey deneyerek oldu. Çok çabalayarak oldu. Ee, ama işte ağrılar da giderek azaldığı için, hani giderek o iyileşmeyi hissettiğin için çok iyi geliyor. Ee, ve seni motive ediyor. Zaten başka bir çaren de yok yani. Bundan iyileşmek zorundasın. Her gün başın ağrıyamaz, böyle yaşayamazsın yani. Bu duyguyu çok iyi biliyorum. Bir yudum alayım. Şimdi ben de kendimle ilgili zor ve hayatımın hani o kötü dönemlerinden bahsettiğim için e, biraz şu an şey oluyorum yani <laughs> tetikleniyorum. Um, tetikleyicilerden bahsedeyim. Bu arada Barış Muslu demişken geçenlerde e, ben yıllar önce sürücü dersi almıştım. Şirket bana birden araç vermişti. İşe bununla gidip geleceksin, sahaya çıkacaksın falan diye. Ben de hemen trafiğe alışmak için bir ders almıştım. Geçenlerde o kişiyle görüştüm ve bana şey dedi, ben dedi senin sayende iyileştim, teşekkür ederim. Dedim ne oldu? Sürüş dersi alırken <laughs> o streste böyle Şişli'de e, bana başının ağrıdığını söylemiş. Ben demişim ki Barış Muslu'ya git. <laughs> Bu kadar. Ondan sonra o da o sırada yapmamış. Sonra dört yıl sonra gitmiş ve iyileşmiş. Ee, onun iyileşmesinin bu kadar kolay olması çok büyük bir şans bu arada. <laughs> Tetikleyicilerden bahsedeyim. Tetikleyiciler de şöyle, ben güneşten tetikleniyordum dediğim gibi ve kötü kokulardan tetikleniyordum. Onun mantığı şu, senin beyninde Bir data var. Diyor ki sana bak eğer çok güneş alırsan ölürsün. Yani bu senin için sağlıksız. Ama bu data yanlış bir data. Yani güneş bana sağlıksız değil ama e, ne gördüm, ne yaşadıysam eğer bilmiyorum. Beynimde e, ki veri bu. Veya işte bak işte sigara kokarsa veya kötü ter kokuları alırsan, <laughs> kötü bir e, kimyasal koku alırsan ölebilirsin. Bu çok ciddi bir konu değil. Beynim bana alarm veriyor. Ya ama bu bu kadar da yani <laughs> alarm verilecek bir durum değil aslında. O yüzden <laughs> beynimdeki o datayı değiştirdim ben arkadaşlar. Yani bunu nasıl yaptım? Pek çok şey denedim. Siz de aklınıza gelen her yöntemi deneyin bence. Ee, sadece bunlardan bir iki tanesini söyleyeyim. Atıyorum işte E M D R olabilir, nöroformat olabilir. Bilmiyorum yani pek çok böyle nörolojik iyileşmeye sebep olabilecek pek çok şey deneyebilirsiniz. Hipnozla iyileşme falan var mesela. Bunu ben denemedim daha önce ama e, bilmiyorum, bunları deneyebilirsiniz. İşte uyumadan önce o dinlediğiniz o teta beta enerjisindeyken o yaptığınız olumlamalar olabilir. Her şeyi deneyin bu konuda. Hani fiziksel olarak iyileşmek kolay ama burası o kadar kolay değil. En önemli konu hayat stresini azaltmak. Yani stresten uzak durmak önemli ve hayatta seni böyle üzen, aşağı çeken, ondan sonra canını yakan her şeyi, her şeyle yüzleşmek, iyileşmek, o şeyleri hayatından çıkarmak, yani hayatını değiştirmek açıkçası. Ben şeyde çok zorlanmıştım. Bir sosyal ortama girmek istiyorum. yirmili yaşlarımdayım ama herkes sigara içiyor. E, duramıyorum da. Sonra kendime dedim ki Dilşad dedim ya sen dedim önemlisin yani. Hani gitme o zaman ya. Eğer arkadaşların oraya gidiyorsa gitme, görüşme. Gerekiyorsa kal evde tek başına kendi kendine. Ama sağlıklı olursun yani. Korkunç bir şekilde baş ağrın olmaz. O yüzden hani hep böyle kendine dönerek oldu bu işler yani. Ha, ben bir de şöyle bir şey yaptım. Kendimle ilgili ciddi bir araştırmaya girdiğimi söylemiştim. İşte kan testi bilmem ne, hangi enzimlerim düşük vesaire ve böyle bir defter tuttum. Ondan sonra bütün enzimleri araştırdım. Ne, ne işe yarıyor, vücutta ne gibi bir etkisi var. Ve şunu fark ettim. Bence benim e, vücudumda oksijen iyi şey olmuyor, dağılmıyor. Tamam mı? Bir yerde bir tıkanıklık oluyor. E, oksijenin iyi bir şekilde dağılması lazım vücutta. E, o da baş ağrısı yapıyor. Gittim, ozon terapi aldım. Ondan sonra kaç, sekiz seans falan gittim oraya da. Ondan sonra o da mesela çok iyi geldi. Bugün benim artık benim hiçbir şeyim yok. Yani sadece regl olduğum zaman başım ağrıyor diyebiliyorsam bütün bu çabalarım, bütün bu e, terapiler ve seanslar sayesinde oldu yani. Ama ama benim yaptığımın e, aynılarını yapmayın. Öncelikle sadece kendinize bir dönün, kendinizi araştırın, kan testi bilmem ne, bende ne olabilir. Ben mesela e, bunun sonucunda kendime bir beslenme diyeti çıkarmıştım. İşte bende hangi enzimler eksik? Bunlar bunlar. Hmm, bu enzimler, bu vitaminler e, hangi besinlerde bulunuyor? İşte ananas, maydanoz, bilmem ne.
Ondan sonra kendime böyle bir beslenme diyeti çıkarmıştım. O kadar iyi geldi ki yani arkadaşlar, sağlıklı beslenmek de çok önemli. Ee, bu video bence özellikle böyle yaşı küçük arkadaşlara daha fazla dokunacak diye düşünüyorum. Çünkü ben de yaşım daha böyle küçükken bedenimi dinleyemezdim. Bedenimin ne söylediğini anlayamazdım. Mesela örneğin reglilerimi çok yönetemezdim. Yani mesela şimdi regli başlayacak. Şu an bana neyin iyi geleceğini biliyorum. Bol bol yürümek, ya uzun uzun yürümek o kadar iyi geliyor ki ne kadar sağlıklı geçirirsen o şey sürecini, regli başlangıçtaki o süreci, yoga yaparsan, yürürsen, e, vücuduna nasıl diyeyim iyi bakarsan gerçekten karnın ağrımıyor, yani başın ağrımıyor. Çünkü sağlıklı bir şekilde o kanı atabiliyorsun. Yine başın ağrıdığı zaman neden ağrıdığını anlayabiliyorsun. Diyorsun ki mesela ha ben çünkü dün şöyle şöyle bir sağlıksız beslenmiştim. Ondan sonra ben onu pek sindiremedim. Şimdi işte sabah oldu, o yüzden biraz baş ağrısıyla uyanıyorum falan gibi. E, artık bedenimin neyi neden yaptığını çok iyi teşhis edebiliyorum. Öyle söyleyeyim yani. Kendinizin doktoru olacaksınız arkadaşlar. Ben şey seviyesine gelmiştim ya. İşte tıpta bir şey çıkarmışlar. Migreni olanlar için, baş ağrıyanlar için. Neymiş efendim? Buraya böyle bir çizik atıyorlarmış oradaki bir sinire. O siniri e, işlenemez hale geliyormuş o sinir. O ağrıyı, ağrı sinyali veren siniri. Ondan sonra bir de sen de ağrı hissetmiyormuşsun. <laughs> Like what the heck? Yani o kadar ben kötü durumdaydım ki anneme şey, ben bunu yaptıracağım demiştim. Annem Allah'tan saçmalama yavrum demişti de kızım dur bakalım falan demişti yani. Yani bulunur bir şey <laughs> falan demişti. Allah'tan öyle bir şey yapmamışım yani. Bu dediğim yolları yaparsanız eğer zaten sadece konu e, baş ağrısı değil, pek çok açıdan iyileştiğinizi hissedeceksiniz. Bugünlük bu kadar. Umarım bir faydası dokunur size. Umarım iyileşirsiniz. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Ha bu arada beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın.